DEM Parti Ağrı Milletvekili ve partinin eski Muş milletvekillerinden Sırrı Sakık, partisinin Muş'ta gerçekleştirdiği il kongresine davet edilmemesine tepki gösterdi. Sosyal medya hesabı üzerinden "Bir Sitem" başlığıyla bir açıklama yapan Sırrı Sakık şunları dile getirdi. DEM Parti Muş İl Kongresini gerçekleştirdi. Öncelikle yeni yönetime başarılar dilerim ve yıllardır partiyi bugünlere taşıyan tüm emekçi arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yeni seçilen her iki eş başkanımız hem genç hem yetenekli. Muş'ta parti çalışmalarının başarılı olacağına kuşkum yok. Fakat bir durumu belirtmek isterim. Yıllardır adım Muş'la özdeşleşmiştir. Bu mücadelenin her adımında, her santiminde emeği olan insanlardan biriyim. Partiyi o şehirde ilk kuran ve ilk il başkanı olan birisiyim. Kaç dönem vekili olma şerefini taşıdım. Belediye başkanlığı seçimlerinde seçimleri almamıza rağmen zorla elimizden alındı. Sadece Muş'ta değil, nerede ne görev düştüyse orada oldum, olacağım da. Fakat bugün Muş'ta gerçekleştirilen il kongresine dahi davet edilmedim. Kongre komitesi tüm eski ve yeni vekilleri, grup başkan vekillerini davet ederken benim orada olmamamın izahı yoktur. Bunca emeği görmezden gelmeye kimsenin hakkı yoktur. Bir tarihi yok saymak onu yok etmez. Bu bir eksiklikten ötedir diyor Sırrı Sakık partisine yönelik tepkisinde. Gelişmeleri konuşmaya ve aktarmaya da devam edeceğiz. Gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.